Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dibin dibi olmuş bir hisseden bahsediyoruz. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Yorumlarda bırakacağım linkten ücretsiz bir şekilde WhatsApp grubumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Artış yapacağını beklediğim bütün hisseleri WhatsApp grubuma yazacağım. Kesinlikle katılın. Bunları söyledim. Şimdi o zaman hissemize geçelim. Alfas hissesinden bahsediyorum. Bu hisse hakkında kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede çok sağlam artışlar, çok sağlam yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Hissemizin grafik analizine baktığımızda iki tane destek noktası, bir tane direnç noktası ve iki tane hedef fiyat verdim. Birinci destek noktamız 71 lira seviyeleri. Bu seviyelere kadar düşerse hissenin çok sağlam bir şekilde alım fırsatı verdiğini diyebiliriz. İkinci destek noktamız ise 64 liralar. Bunlar da arkadaşlar hissemizin en fazla düşebileceği yer olarak, seviye olarak söylemek istiyorum. Bir tane de direnç noktamız var. 87 lira arkadaşlar. 87 liraya kadar çok kısa vadede gelebileceğini düşünüyorum. Zaten 4 ve 5 gün önce, 4 ya da 5 gün önce arkadaşlar hissemiz oraya kadar mum atmış. Bu mumun tekrardan gelebileceğini düşünüyorum. Hissemizin cari değerlerine baktığımızda FAVÖK'ü 33.2, piyasa değeri defter değeri ise 7.8. Sağlam cari değerleri olan sağlam şirket diyebiliriz. Hedef fiyat olarak kısa vadede Alfas hissesinin 100 liraya kadar gelmesini bekliyorum. Orta vade fiyat olarak da 120 liraya kadar gelmesini bekliyorum. Uzun vade içerisinde de arkadaşlar tekrardan aynı seviyelerine 160 lira 170 liraya kadar gelebilmesini bekliyorum. Bu hisse hakkında benim görüşlerim bu kadar. Eğer merak ettiğiniz hisseler varsa onları da yorumlar kısmından tabii ki de yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun. Yorumlarda bırakacağım linkten ücretsiz WhatsApp grubumuza da katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.